Melih Altınok, dikkat ısırır. on beş Temmuz'da bir bölümü FETÖ'cü teröristler tarafından bombalanan Gazi Meclis dün de bazı C H P milletvekillerinin saldırısına uğradı. Evet, aynen öyle. Görüntüler, ortaya çıkan resim tek kelimeyle felaket. Yeni anayasa görüşmelerinin genel kurulda devam ettiği sırada kendilerini sözle ifade edemeyen bir tür, Türk halkının temsilcisi milletvekillerine saldırdılar. Kimi vekiller yaralandı, içlerinde burnu kırılanlar bile var. Ve hatta yazarken bile utanıyorum, ısırılanlar. Gözleri öylesine dönmüştü ki dokunulmazlığın sembolü meclis kürsüsünü bile yerinden söktüler. Bu neyin kini, telaşı? Kürsünün önünde etten duvar örerek hangi sözleri duymamızı istiyorlar? Oy kullanma kabinlerinin önünü kapatarak neyi engellemeye çalışıyorlar? Halk her şeyi görüyor açık açık. Eşkıyalıkla, zorbalıkla, yine eşkıyaların ve zorbalıkla bu ülkeye dayattığı on iki Eylül Anayasası'nın bekçiliğini yapıyorlar. Çünkü halkın egemenliğinin siyasete yansıması önündeki engeller kaldırılırsa, vesayet hamiliğindeki al gülüm ver gülüm günlerin biteceğini biliyorlar. Siyasetin kalitesinin artacağının, üzerinden demagoji yapacakları sorunların ortadan kalkacağının ve bekçiliklerine lüzum kalmayacağının farkındalar. Özetle normalleşmiş bir demokraside cumhuriyete yarışamayacaklarını, var olamayacaklarını görüyorlar. Haksız da değiller. Sorumlu Kılıçdaroğlu'dur. Mecliste yaşanan üzücü olayların ve yaşanacakların tek sorumlusu C H P'nin mevcut genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Geçtiğimiz hafta sonu yaptığı konuşmada meclisimizi, siyaseti, demokrasiyi ve halkı tehdit etti. Pazartesi gününü bekleyin diyerek mecliste yeni anayasaya evet oyu verecek vekilleri hain ilan ederek bu yolun taşlarını döşedi. Dün siyaseti hendekler arkasında yapmaya çalışanlar, seni başkan yaptırmayacağız sloganına kan bulaştıranlar hesap verdiğine göre bugünkü kan akıtma tehditlerinin de hukuki bir bedeli olacaktır mutlaka. Kimsenin şüphesi olmasın. Gizli oylama nedir ne değildir? Anayasa meclisteki anayasa değişikliklerinin gizli oylama usulüyle yapılacağına hükmediyor. Kimileri meclisteki yasama sürecine ne demokrasi ne de hukuk açısından bir kulp takamadıkları için bu konuyu manipüle etme peşinde. Bazı AK Parti vekillerinin oylarını açık etmelerinin gizli oylamaya aykırı olduğunu söylüyorlar. Oysa ahkam kesmeden önce azıcık okusalar, araştırsalar cehaletlerinden utanacaklar. Şöyle ki gizli oylama ilkesi oyunu açıklamama hakkını tanımlar. Oyunu açıklamak isteyenin özgürlüğünü engelleyemez. Anlamışlar mıdır sizce? Bir soru. C H P milletvekilleri Cumhurbaşkanlığı sistemine ısırarak yumruklarıyla karşı çıkıyorlar. Bu son kavga faşizm geliyor diyorlar. Kendilerine net bir sorun var. Eğer anayasa değişikliği kanunlara uygun olarak meclisten geçer ve halkın önüne gelir de seçmen evet derse ne yapacaklar? Türk halkının kabul ettiği ancak kendilerinin tanımadığı bu yeni hükümet sisteminde siyaset yapmaya devam edecekler mi? Yoksa yerlerini tabanın temsilcisi olmayı gerçekten hak edenlere mi bırakacaklar? Siz ne dersiniz? Isıranlar ne yapacaklar? Melih Altınok, Sabah.